Ceyda. Alo.
Murat Bey, iyi misiniz? Neredesiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Yoldayız, geliyoruz. Gelince konuşuruz.
Biz Zeynep'in tedavisi için hastanedeyiz.
Hastanede misiniz? Çok şükür. Tedavi aksamadı demek.
Evet. Asude Hanım da burada. Çok telaşlandı.
Anneme söyleyeyim meraklanmasın. Yoldayız biz, geliyoruz.
Tamam.
Hastanedeler ha. Çok şükür.
Kenan. Kızımızın yanında sevgilim.
Sağ olsun. Hadi hadi gidelim.
Nasıl? Beğendin mi? Senin tarzına uygun mu bilmiyorum ama.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
İstersen değiştirebiliriz bak, böyle olmasına gerekmiyor. Nasıl istersen.
Hallederiz ya. Teşekkür ederim. Çok zevklisin.
Peki sen aslan parçası? Ha?
Çok beğendim.
Beğendin mi?
Evet.
Odanı görmek ister misin?
Hadi çabuk.
Koş bakalım hadi.
Halledeceğiz Furkan. Halledeceğiz. Yavaş yavaş. Nasıl olsa sen de burada bizimle birlikte yaşayacaksın. Hep beraber yaşayacağız.
Ah geldiler.
Ah oğlum, neredesiniz bu kadar saattir? Öldüm meraktan.
Anne Zeynep nasıl?
İyi iyi, Zeynep iyi. Ya asıl siz nasılsınız? Çok merak ettim sizi.
Anne geldik işte, buradayız. Görüyorsun iyiyiz.
Görüyorum oğlum, görüyorum da yani Zeynep'in bu önemli gününde normal mi bu?
Değil anne, haklısın. Özür dilerim. Önce Kenan'la bir Zeynep'i görelim. Daha sonra ben bütün olanları anlatacağım sana, tamam mı?
Zaten Kenan idare etti bu saate kadar. Hadi gidin de görün çocuğu hadi.
Ne kadar masum. Onu bir daha göremeyeceğiz diye o kadar çok korktum ki.
Eğer bir şekilde buradan kurtulursam ve bana bir şey olursa Zeynep'i yalnız bırakma, olur mu?
Murat sakın söyleme şöyle şeyler. Sana bir şey olmayacak. Ben sensiz bir yere gitmem.
Hayat. Bazen engel olamıyoruz.
Eğer ben olmazsam
Sus, söyleme şöyle şeyler diyorum. Sen olmasan ben de olmam, tamam mı? Hep Zeynep'in ikimize de ihtiyacı var, tamam mı?
o an ne ölmekten korktum ne de başka bir şeyden. Sadece Zeynep'in baba diyen sesi çınladı kulaklarımda. Sana söz veriyorum. Ailemiz her zaman dimdik ayakta kalacak. Sizleri görememek, kötülüklere karşı koruyamamak karşısında ölümün hiçbir anlamı yok benim için.
Sen bizim kahramanımızsın. Sensiz dünyamız dönmez ki.
Nazlı, ben o korkuyu gözlerinde gördüm. Ama ne kadar cesur olduğunu da gördüm.
O korku Zeynep bizsiz kalır korkusuydu. Bir tanem benim. Yeter ki sağlıklı olsun. Mutlu, huzurlu bir hayatı olsun.
Senin kalbin etrafımızda atmaya devam ettiği sürece ben de Zeynep de çok iyi olacak sevgilim.
İyi ki amcası var. Bizim yokluğumuzu bile aratmamış. Onunla ne kadar gurur duysak azdır.
Geldiği günden beri hepimizin hayatına dokundu. Tıpkı senin gibi.
Geçmiş olsun tekrar. Transfer işleminiz sona erdi. Serumunuz da bitmiş. Kendinizi iyi hissediyorsanız kalkabilirsiniz. Yoksa biraz daha dinlenin.
İyiyim ben. Sen nasılsın prenses?
İyiyim. Amcamla gidebilir miyim?
Prenses. Şimdi sen gücünü benimle paylaştın ya.
Hı hı.
O yüzden daha yorgunsun. Senin biraz daha dinlenmen gerekiyor. Biraz daha vitamin alman gerekiyor, güçlenmen gerekiyor. Yoksa beni iyileştiremezsin.
Evet, vitamin serumun hazır bile.
Tamam.
Biraz daha düz yatman gerekecek ama, tamam mı?
Hı hı. Amca. Ben yokken bu senin yanında olsun. Sana güç verir.
Tamam.
Kenan, nasılsın, iyi misin?
Sizi iyi gördüm, ben de iyiyim.
Kenan çok teşekkür ederim.
Ne teşekkür abi. Biz aileyiz.
Kenan yanımızda olduğun için ve Zeynep'i kendi evladın gibi gördüğün için gerçekten çok şanslıyız. Çok sağ ol.
Ben de çok şanslıyım abi. Sizin gibi bir ailem var. Hem sevdiklerim için fedakarlık yapınca ben çok mutlu oluyorum.
Kenan siz gelene kadar bir dakika bile ayrılmadı yanımızdan. Ceyda da öyle.
Ne yaptıysam memnuniyetle.
Kenan çok sağ ol. Çok minnettarız sana. Zeynep'in tedavisini unutmadım. Atlamadım onu. Ya bizim için ne kadar kıymetli bilemezsin. Çok kıymetli.
Nazlı hayatım. Bak her şey yolunda. Geçti. Zeynep iyi. Lütfen toparla kendini bak. Zeynep seni böyle görmesin.
Nazlı, gel kızım biraz yürüyelim. Yüzünü falan yıkayalım gel.